Dostlar size bir defa demiştim Minecraft videosu çekeceğim. Şimdi ise onu çekerim. Ama bu Minecraft e, videosunu videosuna da bilər. Ama Minecraft kimi Gelin Gəlin başlayaq. E, Aha. So, bunda Minecraft'ta uçma yok idi. Ama bunda uçma var. E, burada uçma şekli var. Ona vurursuz ve uçursuz. Adı da Modern Host'u bunun. Minecraft igrasına oxşayır için de Minecraft'da olduğu şeyler de var. Şimdi, mesela bu yelmastı. Mesela tahta var. Ee, sonra başka şeyler de var. Böyle böyle. Sonra ağaçlar. Sonra böyle pencere, taş. Kapı, böyle sandık var bunlarda. Sonra lopatika, sonra böyle böyle şeyler var. Ee, bunlar da heyvanların yumurtasıdır. İndi gəlin məsəlin ev tikmədən başlayırıq. Evimizi birinci, birinci tikəy. Evimiz biraz yəki olacaq. E bu videoya 100 min like gözləyirəm. 100 min likeə keçərsə, o zaman bunun ikinci bölümü gələcək. Evimizi tikməyə davam edirik. E bu qədər deyəsəm başdı, dostlar, dönədim. Bir də baxaq.

bu qədər desəm bəsdir. Aha, bu qədər bəsdir çünki evimizdə tayfa yaşamayacaq. Ona görə bir dərə mən yaşayacağam. Ona görə balaca edək. Belə buranı e, qorum. Ə, hə, qol balaca olsun da, burada təkmən yaşayacağam. Heç hə, kim yaşamayacaq. Bu qədər bəsdir. Gəlir, hə, gəlir. <laughs> Ay Hayır, burada temizimiz dikeye dostlar. Hani şike var, şike gelme. Ya ee, buradan dikeriz. Ee, dostlar buradan küçük e, e, buradan dikeriz. Ee, buradan dostlar gidemek ya. E, Dik buradan Так, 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 так. О, боже мой. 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 О, боже 嗯、oh，也、nee,，嗯，哎，绝对的。行，那就继续说呗。 E ee, bu diye sen canı çok da ölüm biz gidel. Burada kalın burada kalın. E. Şey. E dostlar bir tane buralar çeke. E. Ee, ne, ne, yas, ne ne biz biraz pencere değil ya ki ben sizin videosunda ben görmüştüm pencere değil ama ee, bu kadar basit uzunluğu şöyle ne oldu 1 2 3 4 5 tane aha 5 tane oldu biz başlayalım bunu eleme bu da 5 aha buranı 1 2 grani ile ünlü dön çoklu sarsan için dostum yeni yurttum çok güzel bir dostum biraz bağlı bir Ee, dostlar siz de isteseniz isteyebilirsiniz e, modern hostu şey oyundu bu da e, ee, ev için e, mesela için bir kafa e, ee, sonra sonra dostlar bu ise bir şey karanlıkta onu yandırıyorsunuz görme için ona göre bunu böyle böyle

Aha bu böyle. böyle bunu da altından böyle bir şey koyar. Biraz aşağı düşer. Aha. biraz Ve 12 ve 13. Aha. Şimdi e, kapını nereden eleyeceğim? Kapını buradan eleyeyim. Aha. Kapını buradan eleyip 5 tane burada koyayım. Şimdi desen yeşil olacak. Ama evi biraz çok yeşil edeyim için. bir az vaxt alacaq Ha, bunu da elədiyimizə görə bunu da bir vahid aşağı düşdürdük. 给他啊，不。 penceralarımızı istiyorsunuz göre penceralarımızı. E, bir tane pencere seçin. Doğru Bu, olmalıydı Burada değil. Aha. Pencere ha. Tahtalını koyayım Ben e, tahtalını koymuştum. Ona göre bir defa demirini koymuştum. Ne tip tahtalarını? E, Dostlar bir de ki unutmadım diyeyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, Yaxşı ev elədim ancaq. Hə, hayalimdə ki elədim. Ev elədim, siz de yükleyip belə istediğiniz kimi evler dike bilirsiniz. ne ev varsa onları burada dike bilirsiniz. yeri biraz uyuyarken Aha bunu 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 bunu, bunu. Aha kutardı bir de buralar kaldı Eh dostlar, dediyim kimi siz də bu ekranı yükləyib xəyalınızdakı evi eləyə bilərsiz. Belə pəncərələr də qoya bilərsiz. İstədiyiniz kimi heç pəncərə qoymasanız da olar, amma mən xəyalımdakı ev eləyirəm deyə pəncərə qoymaq qoyuram. ne Evet. Eee evet. bir benim Minecraft iqralarım, e, oyunlarım çokca video bununla bağlı. Eee evet. Ya, yani bakal pedersis. <laughs> e, buradan ngomong Ama dostlar bunları toplayan da size içine gelmez. Çünkü burada bu oyunda. <laughs> yani bu oyunda taşlar bitmiş Yani siz oynasanız da buranı toplasanız da toplamasanız da taşlar bitmir ben nereden Böyle böyle oynayabilirsiniz. Yakında benim kardeşimin de Minecraft oyunları gelecek. Onlar da izləyə bilərsiniz. Yəni qabaqlar çəkdim Brawl Stars-ları, birini qardaşım çəkdirmişdi. buraları doldu. koy yaşıyorsun diye. Dostlar yakin ki siz beni işlersiniz. Hele ki benim böyle videolarım biraz çok fazla. Yani izleyip abone olabilirsiniz. Buranın böyle bir tane biz e, lapatı kıyalım. Ya da isterseniz bununla da bunun demirini Ee, dostlar hala ki biraz gece olduğuna göre evimizi bitirmeyiz. ben ee, şimdi videomu e, bitireceğim. Gelen videosda e, sizden 100 milyon göz dilerim. 100 milyon gelenden sonra bu videonun ikinci bölümü gelecek. Onda evi tamamlayacağız. Hala ki buranın evin yerini eləyib. Sonra videomuz bitecek. Ee, sonra ikinci bölümü gelecek bu videonun. Ben yani size dediğim gibi 100 bin geliyorum. 100 bin gelirse bu videonun ikinci bölümü gelecek. <laughs> <laughs> ee... e, dostlar siz belə like atın ve abunə olmayı unutmayın YouTube'un gücünü insanlara gösterin. Yani bunu 100 sizden sizdən gözləyirəm Dediğim gibi YouTube'ların gücünü gösterin. Sizden yüzünü bekliyorum. sona qədər də dostlar qapını dəliyək və videonun sonuna qədər həftəki bu çapı. Aha. Bunun həyatını də eləyəcəm və dediyim kimi bu da gələn bölümdə olacaq. Şük. Aha, belə. E, üstündə sonra 1 sonrakı ikinci bölümdə olacaq və dostlar dediyim kimi Videomuzun sonuna geldi. Evvel dediğim gibi, indi daha hatırladım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. YouTube'un gücünü, gücünü gösterdin insanlara. Bunları ben buraya. Sağ olun